Yine bir eğrisel integral çözümüyle karşınızdayım. Bu tür sorularda, böyle sorularda yapmanız gereken en önemli şey buradaki parametrizasyonu yapmak. Ee, yani grafiği zaten hani şöyle öylesine bir çizelim görmek için. Sıfıra sıfır diyor bakın. Bu önemli ve birebir noktalar diyor. Yani aslında pardon böyle ama burası böyle olan bir integralden bahsediyoruz. Yani şurası mesela bire bir olacaksa burası sıfır zaten. Şöyle bir C eğrisinden bahsediyor aslında bize. Şurası için x eşittir t desek mesela, y de t kare olur değil mi? Bunu peki şu şekilde gösteriyorduk. T i artı t kare j değil mi? I, J, K. Burada K değeri var mı? Yok. Peki ben geçtiğimiz videolarda demiştim ki parametrizasyonu yaptıktan sonra aralık her zaman sıfırdan bire kadardır demiştim. Hatırlıyor musunuz? Okey, şimdi şuraya bakarak çıkarımlar yapıyoruz. X, T, T değil mi? O zaman dx ne olur? bir. Ee, neden dx'i buluyoruz peki? Burada dx var, burada dy var. Burada bulduğumuz değerleri yerine yazacağız. Bu yüzden bu işlemi yapıyoruz. Y T t kare ise dy ne olur? iki t değil mi? Türevini alıyoruz. Soru bitti. Buradaki her şeyi şurada yerine yazıyoruz tek tek. Bu kadar basit bir soru işte. Yani burası bizim adım birimizse şurası bizim adım üçümüz olsun. Burası adım ikimiz olsun ki en önemli adım da burası zaten. Bunları bulmak. Şimdi adım üçümüzde integrali, yani burada verdiği integrali buradaki değerlerle tek tek yerine yazıyoruz. C yerine peki aralığımız ne olacak? Sıfırdan bire. Yazalım. Sıfırdan bire. Buraya sığmaz gibi. Şunu bir taşıyayım ben. Hı. Sıfırdan bire dedik. Şimdi bakın. Y neydi? T kare değil mi? Y'ye t kare demiştik buradan. Peki y'nin karesi ne olacak? T üzeri dört. Eksi iki çarpı x eşittir t idi. Y eşittir t kareydi. Değil mi? Çarpı dx diyor. Dx neydi? bir. Artı iki çarpı x. X'imiz t idi. Y'miz t kareydi. Artı x kare diyor. Yani t kare. Çarpı dy diyor. Dy'miz iki t idi. Buraya yazıyoruz.
iki t. Tamam. Dt. Bunun integralini hesaplayacağız. İlk önce tabii içeriği bir düzenleyelim. Sıfırdan bire yazıyoruz. T üzeri dört eksi iki t küp artı dört t üzeri dört artı iki t küp dt. Ee, ne oldu? beş t üzeri dört çarpı dt. Şu integrali unutmayalım. Evet, yani bebek oyuncağımız. Cevap bir geldi. Bu kadar basit bir soru işte.